Aa, iyi misiniz Aysel Hanım?
Ayağım kaydı. İyiyim iyiyim. Ayağım kaydı.
Çok korkuttunuz bizi. Bir yerinizde bir şey var mı?
Kolum biraz şey yaptı.
Ama çok sert düştünüz Aysel Hanım. İnşallah ciddi bir hasar yoktur.
Yapamayacak. Hani benim beklentimi karşılayamayacak diye düşünüyorum.
Sizi yeniden ayakta görmek mutluluk verici. İyi misiniz Aysel Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok iyi gidiyor.
Çok büyük talihsizlik yaşadınız ama geçti neyse ki.
Nazar çıktı diyelim.
Kimin nazarıydı o çıkan merak ediyoruz. Ama neyse ki size bir şey olmadı Aysel Hanım. Şimdi dönelim temizliğe. Eski zamanlarda böyle mi temizlik yapılırdı?
Eski zamanlarda böyle temizlik yapılmazdı. Ben kilden çamaşır yıkadığımızı bilirim. Annemin köyü dağ köyüydü. Meşe külüyle beyazları yıkardık, bembeyaz olurdu, kar gibi.
Meşenin külü de iyidir ama.
Meşenin külünü suyun içine kazan, büyük kazanlar vardı. Kulplu kazanlar. Ateşin üstüne koy, meşeyi bir kere kaynat, o yanmış külünü. O durulsun, üstündeki suyu al. Süper.
Tek eksiğimiz gelin. Onu da elbet yani bunları parayla aldığımız için bir önce alıp kenara koydum.
Çeyizlerini dizip millete gösterdin değil mi?
Hepsini böyle dizdim salona. Cemile ile Beyza'yı da çağırdım ki gelin bana yardım edin dedim. Onlar da şey hani böyle akbabalar var ya çölde bekliyor ki ceset bulayım da yiyeyim diye. Bakıyor ki nereden ne koparsa onların ikisine de kupa verdim. Kupaların üstünde benim resmim var. Dedim ki çay içeceğiz.
Maşallah ne kadar bonkörsün sen öyle. Çeyizinde üstünde resmin olan kupalardan da yoktur artık herhalde.
Var tabii ki de. Üstünde Kadir Ezildi yazan neler var. <laughs> Evi bir dizecekler ki her yer. Karım diyecek istersen ben çıkayım buradan tek başına otur.
Peki çeyizindeki en pahalı parça hangisi?
Elektrik süpürgem.
Kaç para?
En az 5,5 milyar var.
Eh pek de bir şey değilmiş.
Ay sanırsın kendi evinde 15 milyarlık süpürge var. Ayrıyeten 2 tane buhar makinem var. Düşünebiliyor musun? Biri vakumlu. Yani yere buharı veriyor sonra vakumla çekiyor.
Peki en nadide parça hangisi?
Robot süpürgem, emaye tencere takımlarım. Ne ararsan var. Annem diyor ki biz bunları aldık da diyor bu kız ne getirecek? Dedim ki prensesim kendi gelsin yeter.
Sen var ya tam bir buldumcuk olacaksın Kadir.
<laughs> Annem diyor ki bu robot süpürge diyor bende kalsın. Dedim ki hayır onu karım kullanacak. Cemile diyor ki Ümran teyze diyor bu karısı yorulmasın diyor diye eve diyor robot süpürge almış. Dedim hayır önce biz temizleyeceğiz sonra robot süpürge. Dedim prensesimi yormayacağım ben.
Biz sohbete daldık ama yarışmacımızı unuttuk. Bir bak bakalım neler yapmış bu saate kadar.
Naile şeyi bitirdi dolabın üstünü. Şu anda kapakları da mı yaptın kız?
Kapakları da bitti. Evet, dışları.
Dışlarını yapmış şimdi içlerini boşaltmaya gibi bak. Bak detaya bak. Kadın poşet sermiş üstüne yığıyor. Bir Naile kolay yetişmiyor.
Dış temizliğin çok iyi olmasını bekliyorum. İçlerde yeterince güzel olsun, yeter benim için.
Nasıl gidiyor Naile Hanım?
Güzel gidiyor, güzel gidiyor. Enerjik. Şu an bir dolapla hemen yargılayamam.
Yeterince hızlı mı sence?
Yok, hızlı yapıyor. Bir yeri yaptım yapıyor çıkıyor.
Mutfak için 2,5 saat iyi mi sence?
Şimdi 2,5 saat buraya verirsek bir saat daha koysan 3,5 eder, yarım saatimiz kalıyor. O zaman 40 dakika yakın salonda geri kalanı banyoda harcayacağız demektir.
İyi yani.
İyi, salonda çok fazla bir şey yok zaten. Aynen. Bana bir yağ sökücü verin, ben şu dolabımı bitireyim. Evet, yağ sökücümü aldım. O dolaptan bir çıkarsam Allah'ın izniyle görüşeceğiz. Evet, ben buzdolabına giriyorum. Kız senin adın neydi?
Naile.
Naile de mutfak dolabındaki yağlarla cebelleşiyor. Bakalım temizlik benim işimde. Mutfak ne kadar sürecek? Şu anda bir saatimiz gitti.
Kadir senin bu kız senin adın neydi? Sorularından bir klip yapacağım vallahi.
<laughs> Kız senin adın neydi? Kız senin adın neydi? <laughs> Finalde bile. Kız senin, biz kimle temizlik yaptık? Hele kalk bakayım Aysel'le yapmış.
Kadir, insan her bölüm mü unutur? Her bölüm mutlaka soruyorsun yarışmacına.
200 küsurat bölüm olmuş. Ben hangi birini hatırlayayım? Osmanlı arşivi miyim ben? Bir şey olmaz. Onlar beni anlıyorlar. Ben Aysel'e Fatma diyorum, Fatma'ya Ayşe diyorum. Biz anlaşıyoruz.
Mutfağı bence 1,5 saatte bitirmeli.
Bayağı bir hırslıydı. Hızlı hızlı yapayım derken diğer yerleri batırıyordu.
O yağlı mutfak dolaplarına göre fena bir iş çıkarmadı ama biraz mutfak dolaplarında fazla oyalandı diye düşünüyorum.
İyiyim iyiyim. Sen iyi misin?
Dur, dur, dur. Otur, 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 otur. Yani cidden ben, kız otur kalkma otur.
Bir şeyim yok.
Ben bacağımı kırıyorum, kolumu kırıyorum dedi. Bugün de aynısını yaptı.
Naile Hanım iyi misiniz?
İyiyim.
Sen nereye, tabure mi kırıldı?
Evet, tabure kırıldı. Ben suçsuzum bu sefer.
Ha.
Kadir, ortalık çok fena dağıldı.
Ha. İnanamıyorum. Naile iyi misin sen bir on?
İyiyim iyiyim. Hayır.
Durun biraz, sürenizi durdurdum.
Hala bez yıkıyor Allah'ını seversen.
Ne temizlik aşkıymış bu böyle. Nasıl düştünüz anlayamadım.
Tabure kırıldı.
Tabureye baksana, tabureye. İşte bu göz.
Kırılmadı benim.
Bu göz.
Nazar nazar.
Ortalık da dağıldı.
Ben
Derya neyse sen iyi misin, o önemli.
iyiyim.
Tamam tamam. Tüh, gördün mü olanı?
Benden duymuş olmayın ama Rabia Hanım da Gökçe Hanım'ın evinin sizinkinden daha zor olduğunu söylüyor.
Küçücük yer dolabı bile temizleyememiş. Bırak küçüğü büyüğünü temizleyememiş.
Ne o zaman beğendiydi niye iki verdi?
Bir de gelip daha zordu.
Beğendiydi madem niye iki verdi?
Hiç.
Derdimiz ev değil ki temizlik. Ev küçük olsun büyük olsun. Güzel yapsın da.
Gökçe Hanım'ın Melike Hanım'la bir alıp veremediği var ama hadi hayırlısı.
Melike'ye kurulmadım. Benim ondan beklentilerim çok çok yüksek, yani iddialı konuştuğu için. Umarım bugün beklentilerimi karşılayabilir. Karşılayamazsa zaten ona göre bir puan vereceğim kendisine.
Çünkü dün Melike...
Her türlü kıskanıyor, ne yapsın?
Çünkü dün en mantıklı yorumu Melike yaptı.
Çekemiyorlar vallahi sizi.
Doğru konuşanı dokuz köyden kovarlarmış dış ses.
Kovarlar.
Ama ben kovdurmam.
Bu arada 2 saatiniz de geçti Kadir.
Oo, iyi geçmiş.
Oh.
Melike Hanım sizce nasıl?
Güzel.
Güzel değil, bayağı geçmiş. Daha camın ve diğer dolapların ve en altın var daha.
Burası bitse diğer yerler inşallah biter.
Siz neden o kadar az kremle temizlik yapıyorsunuz? Alsanıza biraz daha.
Ya sen ne karışıyorsun?
Karışırım tabii.
Yeni gelin o, tasarruflu olur en başta.
Allah Allah.
Beni kaynananızla karıştırmayın.
Oo, senin içinden kaç kaynana çıkar? Sen ne oldu, niye geldin aşkım? Git kahveni içsene sen.
Kahvemi içtim, tansiyonum düştü.
Çıksın diye de bize geldi.
Çıkaralım mı?
Kahve içince insanların tansiyonu çıkar, benimki düşüyor. Sen benim dengemi bozdun Kadir.
Oh, biz seni aldığımızda da dengen öyleydi.
Kaça aldınız beni? Söyle bari de keyfim yerine gelsin.
Oh ne güzel hava geldi.
Biz hayır kurumu, hayrına aldık seni ama...
Belediye bedava dağıtıyor beni.
Hayırdan maraz doğarmış, başımıza bela oldu. Kurtulamıyoruz da.
Dolabın arkasını sildin mi? Motor bölümünü.
Daha oraya gelmedim, üstüne aldım. Dün Gökçe buzdolabının üstünü bırakmış, gitmiş içini siliyor.
Ne yüklendin sen de kıza? Yeter be.
Olanı söylüyorum. Bugün ama belli.
Sen sunucusun, tarafsız olman lazım.
Tarafsızım ama yani ben öyle haksızlığa da susabilen biri değilim, kusura bakmayın. Sunucuysan ben de insanım.
Çok övüyordu kendisini. Gerçekten çok övdü kendisini. Böyle çok havalı, böyle kimseyi beğenmez, işi size öğreteceğim falan dedi ama fos çıktı yani.
Bakar mısın, tavanını gördün mü buzdolabının?
Görüyorum, ne olmuş?
Ben de diyorum ki bu bezlerde mi var böyle böyle bir kıl geliyor. Baksana.
Kadir bu da bir kıl bırakıyor.
Bırakmıyor, evde var evde.
Melike Hanım bakın evdeki en büyük kıl tam burada.
Kendinden mi bahsediyorsun?
Evet evet.
O kıl sana döner inşallah.
Hem 2 saattir temiz yeri siliyor hem de goy goy yapıyor.
Rahat dur git.
Hep aynı yerleri silip durma Kadir.
Kıl var kıl, buzdolabı kıllık.
Buzdolabında kıl mı arıyorsun? Al sana kıllı buzdolabı. Al işte buzdolabı asıl şimdi kıllı. Bak dolabı bir açıyorsun.
Aa! Kız Allah canını almasın senin.
Ah belim gitti.
Dur otur gel. Melike otur çabuk. Nereden düştün sen?
Ah sandalye kaydı.
Kız kızım arkana niye daha sağlam basıp basmıyorsun?
O değil, bir de ameliyatlıyım ben belimden.
Ağrınız falan var mı?
Batıyor batıyor.
Gel.
Gelin içeriye geçelim. Yavaş olun, acele etmeyin.
Siz burayla uğraşırsanız 2 saati burada geçirirsiniz.
Ben diyorum, ben buradan bir bakışta anladım oradan adam olmayacağını.
Olur olmasına da çok zaman alır.
Oraya salona geçmeden yağ sökücü sıkacaktı. Kız, kız bir ayağım boşa düştü.
Ben bir nokta zerresi kadar dahi yağ görmek istemiyorum orada.
Havvacığım kesinlikle mutfakta yağlarda detaycıydın. Sana göre güzel bir mutfak geldi. Orada senin bir şey yapmaman gibi durumunda puanımı kıracağım. Özellikle de senin bugünkü temizlemeni iyi izleyeceğim.
O dolabın arka tarafına girmeyin ama en azından ön yüzünü bitirin.
Ha.
Anladınız değil mi ne demek istediğimi?
Anlıyorum, anlıyorum.
Oraya girmeyin yoksa çıkamazsınız. Oraya girmeyin diyorum.
Ama girmezsem olmaz. Girmiyorum, tamam.
Gel şu merdiveni tut. Benim yüreğime inecek vallahi.
Hayır, ben duruyorum, dengemi koruyorum. Beni tutma kimse. Kimse tutmasın beni.
Ne dengesi? Şu ana kadar düşmemeniz mucize.
Bu akşam düşerim, beni kimse tutamaz.
Mutfakta da artık temizleme yaparken kendini salmış, ne yaptığından haberi bir şekilde yok çalışıyordu. Açıkçası onu o halde görünce hem üzüldüm hem de sevindim.
Bana bak, gerisin geriye devrilirsin birden, Allah korusun.
Bana hiçbir şey olmaz, dengem çok iyidir. Sadece şu yağlar falan çıksın yeterli ya. Çok kötü yukarısı, inanılmaz kötü. Yani ben böyle bir tavan üstü görmedim.
Ben de keşke görmedim diyebilseydim.
Çok kötüydü gerçekten.
Niye durdunuz siz şimdi?
Yarışmacımız biraz soluklanmak istedi Kadir. Sen de amma insafsızsın vallahi.
Daha yeni başladık, hele dur.
Neye yeni başladık? Kadın 2 saattir yukarıyla cebelleşiyor.
Uğraşma o yukarıyla kız, bak gerisi.
Çıktım mı oraya Kadir? Şunların içi çok dolu biliyor musun?
İçi çok dolu diyor, hala yukarıyla uğraşıyor.
Ay hemen darlandım ya. Darlık bastı beni, çok kötü.
Darlanırsın tabii, uğraşma orayla diyorum sana. O bismillah.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldin.
Geldik.
Onlar nereden çıktı? Elinize kolunuza sağlık.
Bugün enerjiye ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Özellikle Havva'nın.
Benim yok.
Bence var, buradan <laughs> öyle görünüyor.
Benim yok.
Bak fındığı bol bol döktüm ki ıslak kek.
Bu ne?
Çok enerjik değil miyim şu an?
Fındığı özellikle attım ki enerji versin.
Çok. Peki bunu hep bize mi yaptınız da dış sese özel mi yaptınız?
Bunu ben de sese özel yaptım çünkü günümde gerçekten en büyük destekçim oydu, sen değildin.
Ay böyle bir şey mi olur? Adamı gördük yaptı etti. Sen ne kadar nankör.
Ne yaptı? Beni bırakıp gitti, ne yapması?
Aa! Nereye gitti?
Allah'ından bul.
Durun şimdi, girmeyin birbirinize.
Sarmayı sen mi yaptın?
Görüyorsunuz.
Annem sizin için sarmış.
Aa.
Kimin için?
Sizin için.
Siz kim?
Kadir Bey ve sizin için.
Ama sabah öyle demiyordunuz.
Aa öyle mi dedim? <laughs> Ama birbirimize düşecek. Tamam o zaman senin olsun ya. Boş ver. Kadir bana yardım etmedi zaten.
Sana da yardım etmedi değil mi?
Bana yardım etmedi sağ olsun.
Ben. Bu hafta da maşallah nankörler haftası.
Camımı sildi ya.
Da bunun tadına bakamayacağız herhalde. Bu da sesin çünkü elimizi sürmeyelim.
Ay böyle nankörlük olmaz.
Hadi hadi bakın, hayır.
Çık git.
Havva'nın özellikle tatmasını istiyorum çünkü gerçekten enerjiye ihtiyacı var.
Ne o?
Brownie'li ıslak kek. Enerjiye ihtiyacım var, lütfen ye. Fındık da var.
Bir düşmüş zaten enerji.
Gerçekten sabah gördüğüm enerji yok. Ben rakibime de üzülürüm yani. Başarılı olmasını isterim.
Çok güzelmiş.
Ağzınızda bir şey varken bari konuşmayın.
Sinirlendiriyor beni.
Ama ben güzel şeyler söylüyorum Havva, lütfen. Ben seni bence güzel şeyler söylüyorum.
Hiç güzel bir şey söylemiyorsun. Hiç güvenmiyorum.
Konuşamadı. <laughs> Bitti.
Canın istedikçe bana söyle, ben sana yaparım.
Felaket bir şey olmuş.
Güzel olmuş.
Öyle.
Anlatılmaz. Hakiki
Yenilmesi lazım.
Şey fındığı acımamış, görüyor musun?
olmuş.
Brownie'li ıslak kek diyorum yani.
Bari bu hafta bir faydan dokunmadı, giderken bunun tarifini ver.
Nasıl faydam dokunmadı bilmiyorum. Ben seni kendi evimde yormadım o kadar.
Anladım.
Yormadın mı?
Yormadım tabii.
Oy vallahi ya.
Bak bunu dışarıda sakın harbi parmağı savurma, bunu sakla çıkışa. Çok güzel olmuş.
Gülistan Hanım, onun püf noktası nedir?
İki püf noktası var. Yumurtayı iyi çırpmaları lazım. İkincisi sıvı yağını bir bardak tam değil, çay bardağının yarısı kadar koymaları lazım ki hamur tadı gelmesin.
Normal kek gibi olmasın, kuru olsun biraz daha.
Aynen, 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 aynen.
Sonra o harçtan ayırıp
Ve normal kek gibi yapıyorsunuz, tarifi aynı. Sadece pratik olan, yani daha böyle lezzetli olmasını sağlayan.
yumurtasını köpürt, yağını az koy. O içinden ayırdığın harcı da sütle pişir, ondan sonra pişmiş kekin üstüne dök.
Aynen. Ben şeker
Biliyormuş gibi ne anlatıyorsun sen?
Hayır, bunun püf noktası ayrıyetten var mı?
iki, aynen.
Bazısı böyle yapamıyor çünkü keki kuru oluyor.
Evet.
Neymiş püf noktası?
Yağını az koymakmış püf noktası.
Ve yumurtayı şeker atmadan iyi köpürmesi lazım.
Ellerinize sağlık, sağ olun, var olun. Şimdi gelelim temizliğe. 2 saat 25 dakika geçti. Melek Hanım, sizce Havva Hanım'ın temizliği nasıl gidiyor?
Temizliği güzeldi, iyiydi. Ayrıntılara girdi.
Gülistan Hanım, sizce nasıldı?
Temizliği güzeldi. Yani
Tamam, devamını finalde dinleriz. O tabakları da arkadaşlarımız alsınlar.
Arkadaşlar alsınlar, çok güzel olmuş. Çok çok selamlar, ellerinize sağlık, buranın çok güzel olmuş.
Kadir, Havva Hanım, bakın 2 saat 25 dakika geçti diyorum.
Kritik dakikalar.
Bu 2 saat 25 dakika çok tehlikeli bir süre. Hemencecik 3 saat oluveriyor.
Şurayı silip iniyorum.
Mutfakta hiç enerjisi yoktu. Beze bile dokunurken zorlanıyordu.
Havva Hanım mutfakta çok panik değil ama durgundu. Sanırım yetiştiremeyeceğim korkusu vardı.
Hani bize temizlik şovu yapacaktınız? Ne oldu?
Hemen yapıyorum.
Neymiş o şov?
Bak Kadir izle.
Bu muydu?
Yok bu değil. <laughs> Bak şimdi. Sen böyle kili gösteriyorsun ya böyle alınca. Ben de şey diyorum. Only you.
Onu içinden dedi, kim duydu onu? Az daha bağır bari.
Dedim.
Only you.
Only you.
Benim şey gibi. In love you. This is like love you.
Temizlendi mi şimdi orası?
Biraz kabayı çıkardım ama.
Tamam, artık fazla da uğraşmayın.
Ben sana ne dedim? Oo, merdivenden de değil, tabureden.
Of, of.
Dur, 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 dur.
Oh.
Dur, gel, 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 gel. Acıdı mı?
Yok yok açma tamam.
O bana da oldu bir sefer.
Anladım. Ya, şey oldu. Delindi de açma. Açarsam ona kilitlenirim, açma.
Nasıl göçtün kız sen bunun içine?
Süre gidiyor mu? O beni taşımadı. Kilolu.
Ben size düşeceksiniz demiştim.
Ama bak o bundan düşmedim bunu.
Dedin, dedin, sonunda düşür.
Ya olur mu öyle şey? Benim dememle düştü sanki. Güvenli iş yapmıyorsunuz, sonra böyle oluyor işte.
Ben düşmem ama normalde senin taburen o.
Kız bu tabure sen kaç kilosun ki?
68.
İyi, ben 75 kilo adamım, beni taşıyor da. Sen ayağının ucuyla mı bastın buna?
Yok.
Bence tam ortasına yüklendim.
Atlayıp zıplarsa olacağı bu.
Kız biraz usturuplu iş yap. Bir daldan dala birden...
De etmedim ki Kadir.
Hayır, altına üstüne bakmıyorsun. Ayağını salıveriyorsun birden, Allah korusun. Tek parça halinde çık şu programdan. İyi misin? Biraz dinlen istiyorsan su vereyim mi?
Yo iyiyim.
Durun, öyle devam edilmez. Gelin böyle arkadaşlar, bir baksınlar ayağınıza.
Gel gel bir bak, ona göre bir pansiyon.
Bakalım tabii, bir sıkıntı olmasın. Rahat durmuyor ki kadın, daldan dala zıplıyor.
Çok heyecanlı ve aşırı hızlı hareket ediyor ya. 2 dakika ha, bir su almaya gitti çarçur. Ada çayı yakmak şart oldu.
Ah, bir o eksikti.
Ben camdan devam ediyorum, yoksa biz mutfaktan çıkamayacağız.
Kadir duymadı herhalde sizi.
Kız bana bir jilet ver, jilet.
Jilet mi vereyim?
Evet.
Tel vereyim mi? Tel vereyim mi Kadir?
Kız! Allah senin canını almasın. Yavaş kız, o nasıl düşmek?
Betül Hanım, iyi misiniz? Bir şeyiniz yok ya.
Kız iyi misin?
İyi, devam et.
Beynini patlatacak kadın ya.
Süreyi durdu. Ay! Lan
Aklım çıktı. İyi olup kötü olduğunu anlamıyorsun ki, her haline aynı şekilde.
Hadi Kadir.
İyi misin? Başın başın iyi mi?
Başım değil. Ay! Kadir. Bana beyaz çizmeye getirin bu kayı.
Düşmüştür banyoda. Ben onu zaten baştan tahmin ettim. Bu dedim, ben ondan korkmuyordum. Camı silerken düşer diye çok korkuyordum.
Betül Hanım, size bir şey olacak diye çok korktuk. Rica ediyoruz şu çizmeleri giyin lütfen.
Yine üstün zekam sayesinde kurtuldum o kirleri çitilemekten.
Onu sıyırınca temiz olacak mı Kadir?
Evet bak altına bak, ayna kimin altına.
Kadir.
Heh.
Çizmelerimi giydim, rahatım şimdi.
Heh iyi şükür.
Evet.
Şuna bakar mısın? Şunun şeyine bak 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 bak, görüyor musun? Bak.
Leş gibiymiş gerçekten.
Hep sabun, şuna bak, leş gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.